Ben Zeliha, Ankaralıyım. Liseden sonra üniversite sınavını kazanabilmek için bir yıl daha hazırlandım. Kazandığım sene doğup büyüdüğüm şehirden üniversite eğitimi için Konya'ya gidecektim. Ailemden ayrılıp farklı bir şehirde yaşayacağım için duygusallık vardı üzerimde. Benim için farklı bir deneyim, apayrı bir yaşantı olacağının farkındaydım. Daha önce kısa süreli geziler olsa da uzun süre ayrı kalmamıştım evden. Neyse ki güzel bir bölüm kazandığım için de mutluydum. Okula kaydımı yaptırmak için ailecek Ankara'dan Konya'ya doğru yola çıktık. Konya'ya girmiş ve okuluma kaydımı yaptırmıştık. Kazandığımı öğrendiğimde devlet yurduna başvuru yapmıştım. O açıklanana kadar Konya'da yaşayan halamlarda kalacaktım. Üniversite şehrin biraz dış kısmında yer aldığı için ıssızdı. Benim kazandığım sene üniversitenin karşı tarafında bulunan yerleşkede çok tenhaydı. Şimdi çok sayıda bina ve dükkanların olduğu yerler o zaman birkaç apartmandan ibaretti. O gün halamlarda kalmıştık. Ertesi gün tekrar döndük Ankara'ya. Birkaç hafta sonra başlayacaktı dersler. O birkaç hafta gezip dolaştım arkadaşlarımla. Doya doya geçirdiğim günlerin ardından artık yol görünmüştü. Konya'ya gitmiş, otogardan halamlar beni karşılayıp evlerine götürmüştü. Okula, sınıfa ve şehre alışmaya çalışıyordum. Geçen günlerin ardından devlet yurdu çıkmış ve oraya yerleşmiştim. Odada 4 arkadaş kalıyorduk. İlerleyen günler hem okulu hem de arkadaşlarımı sevmemi sağlamıştı. İlk ders dönemi bittiğinde bir hafta ailemi görmeye gidip geldim. Bu bana çok iyi gelmişti. Annemin yemeklerini de çok özlemiştim. Tekrar döndüğümde babamların gönderdiği birkaç hediyeyi halamlara götürmeye gittim. O gece orada kalıp sabah da okula gitmek üzere yola çıktım. Dersler bitmiş, güzel geçen günün ardından yurduma geçmiştim. Odaya girdiğimde arkadaşlarım Nuray, Betül ve Hazal sohbet ediyorlardı. Bana hoş geldin dedikten sonra ben de oturup sohbete dahil oldum. Nuray hoşlandığı bir çocuktan bahsetti.
Biz dinleyip yorum yapıyorduk. Konuşma sırasında Hazal dikkatimi çekti. Hiç yorum yapmıyor, gülmüyor, dahil olmuyordu. İlerleyen saatlerde artık yatma moduna geçeceğimiz için dişlerimi fırçalayıp odama dönerken Hazal kapıda sigara içeceğini, eşlik edip etmeyeceğimi sordu. Ben sigara kullanmıyordum ama yanında bulunmak için gelebileceğimi söyledim. Odaya eşyalarımı bırakıp yanına gittim. Hazal sigarasını yakıp bir nefes çekti. Hava soğuk olduğu için ellerimi birbirine bağlayıp Hazal'a sordum. Bugün biraz durgun görünüyorsun. Bir sebebi var mı? Hazal bana bakmadan, sebebi Nuray. Nuray bence son zamanlarda iyice abarttı dedi. Neden öyle düşündüğünü sorduğumda hoşlandığı kişiden bahsedip duruyor. Oysa ki benim onunla sevgili olduğumu bile bile yapıyor bunu. Kafam karışmıştı. Şaşırmıştım. Gerçekten böyle bir şey varsa neden Nuray'ın bu şekilde davrandığını, şaka yapıp yapmadığını sordum. Suratını bana çevirdi. Yüzünde daha önce görmediğim sinir ifadesi vardı. Sonra konuştu. Hadi bana inanmıyorsun. Deminden beri konuşuyor. Ona da mı inanmıyorsun dedi. Kim konuşuyor dedim. Gülerek karşıya baktı. Tam bana şaka yaptığını zannedeceğim sırada boşluğa bakarak bir tanem bunlar bizi gerçekten kıskanıyor dedi. Karşıya aptal aptal bakıyordum. Ya ben anlamıyordum ya da gerçekten şaka yapıyordu. Ne olursa olsun gerilmiştim. Yanında daha fazla durmak istemediğim için çıkmam gerekli diyerek yanından ayrılıp odaya geçtim. Odaya girdiğimde odanın ışığı kapalı, Nuray ve Betül'ün yataklarında olduğunu gördüm. Odalar ranzalıydı. Nuray ve Hazal aynı ranzada, ben ve Betül de diğer ranzadaydık. Betül üst tarafta yatmak istemediği için ranzanın üzerinde ben uyuyordum. Diğer kısımda da Nuray üst tarafta yatıyordu. Ben de yatağıma geçip uzandım. Hazal'ın bu durumu sinirlendirmişti beni. Bu şekilde saçma bir şaka yapmakta neyin nesi diye düşündüm bir müddet. Yorgunluğumun ve karanlığın etkisi uykunun hızla esiri olmamı sağladı. Gözlerimi açtığımda hava yeni yeni aydınlanıyordu. Biraz daha yatakta döndükten sonra kalkıp işlerimi hallettim. Odaya geldiğimde herkesin gözü yavaş yavaş açılıyordu. Hadi hazırlanın dedim. Üzerimi giyip arkadaşlarımın da hazırlanmasını bekledim.
Sonra hep birlikte kahvaltıya geçtik. Kahvaltı yaparken Hazal gayet normal şekilde konuşuyor, gülüyordu. Dün yaptığı şakanın sebebini sormak istemiştim aslında ama Nuray'la arasında problem yaşanmaması için açmadım o konuyu. Her zamanki gibi kahvaltı sonrası okullarımıza dağılıp derslerimize girdik. Öğlen yine haberleşip birlikte yemek yedik. Sonrasında yurdumuza geçtik. Akşam güzel ve eğlenceli sohbetin ardından herkes yataklarına girdi. Işığımızı kapatıp yataklara girdikten sonra da biraz muhabbetin ardından herkes uykuya geçmişti. Rüyamda yine yurdun içerisindeydim. Odadaki pencereden uzakları seyredip uçsuz bucaksız alanı inceliyordum. Sonrasında aşağıdan bana Nuray'ın seslendiğini duydum. Aşağı bakıyor ama göremiyordum. Ben de ona sesleniyor, nerede olduğunu soruyordum. O kadar duvarın dibindeydi ki sadece ayakkabısının ucunu görebiliyordum. İyice eğilip Nuray'ı tam olarak görebilmek için sarktığımda bana bakanın Hazal olduğunu görüyor, bir anlık irkilmemin sonucunda aşağı düşüyordum. O an gözlerim hızla açıldı. Rüya beni etkilediği için derin derin nefes almaya başladım. Sonra sağıma dönüp diğer ranzada olan Nuray'a baktım. Uyuyordu. Aşağı baktığımda Hazal ve Betül'ün de uyuduğunu görmüştüm. Sessizce ranzadan aşağı indim. Tuvalete girip elimi yüzümü yıkadım. Bu sırada duş kısmında biri duş alıyordu. Gecenin bir yarısı duş mu alınır diye kendi kendime düşünürken gelen ses gözlerimin açılmasına sebep oldu. Bu Hazal'ın sesi. Bir yandan şarkı mırıldanıyor, bir yandan duş alıyor. Resmen durup onu dinlemeye başladım. Hazal daha bir dakika önce uyuyordu. Bu kadar hızlı duşa girmesi mümkün değil. Sonra korksam da dayanamayıp Hazal diye seslendim. Şarkı mırıldanmayı bıraktı ama cevap da vermedi. Sen misin diye tekrar sordum. Fakat yine cevap yok. Ürperdiğim için hızla çıkıp odaya gittim. Kapıyı açıp içeri baktığımda Betül sese uyanmış ve bana bakmıştı. Herkes yerli yerindeydi. Özellikle Hazal'a baktım. Derin şekilde uyuyordu. Yavaşça Betül'ün yanına oturdum. Yaşadığım olayı anlatınca Betül muhtemelen Hazal'ın sesine benzetmişsindir dedi. Ben ısrarla korktuğumu söylediğimde kalkıp hadi bakalım dedi. İkimiz birlikte duşun olduğu yere gidip içeri girdik. Işıklar kapalı ve hiç kimse yoktu. Işığı yaktım ve az önce birinin duş aldığına emin olduğum kısma ilerledim.
Perdeyi yana kaydırdığımda ikinci şoku yaşadım. Yerde zerre ıslaklık yoktu. Betül bana inanmayan gözlerle "Hani kimse yok, bence sen rüyanda görmüşsün" deyip gülmeye başladı. Yemin ediyor, anlatıyordum ama nafile. Betül'ün gözünde daha da küçülmemek için kapattım konuyu. Kendi kendime korkuyor, acaba delirdim mi diye düşünüyordum. Ranzalara geçip yataklarımıza girdik. Sonrasında düşüncelere dalıp tekrar uykuya geçtim. Sabah Nuray ve Hazal'ın arasında geçen kavgaya uyandım. Hazal ve Nuray birbirlerine saldırıyor, Betül aralarına girmeye çalışıyordu. Hemen ranzadan atlayıp yatıştırmak için Nuray'ı tutmuştum. Betül de Hazal'ı alıp birbirlerinden uzaklaştırdık. Nuray'a sakin olmasını söyledim. Nuray bana nasıl sakin olayım? Sabah sabah durduk yere küfür edip bana laf saymaya başladı deyince şaşırmıştım. Gerçekten çok saçma. Neden böyle bir şey yapsın ki? Aklıma kapıda sigara içerken Nuray ile ilgili saçmaladığı şeyler geldi. Yoksa gerçekten Hazal hayal dünyasında mı yaşıyordu? Hazal iyice korkutuyordu beni. Son zamanlarda yaşadığım bu durumlar da neyin nesi? Gördüğüm rüya ve duşta olanlar da çok garipti. Okuldan sonra bu konuyu konuşup çözüme kavuşturma kararı aldık. Derslerden sonra haberleşip kampüsün içerisindeki kafeye oturduk. Hazal'a soru soruyor, neyin var diyorduk. Verdiği cevaplar son derece saçma ve tutarsızdı. Sanki bizimle değil de başkalarıyla konuşuyordu. O gün memleketi Antalya'ya gideceğini, biraz kafa dinleyip geleceğini söyledi. Aslında bu biraz da iyi olacaktı. Son zamanlarda garip davranışları vardı ve bu konuyu konuşma fırsatı bulacaktık. Aramızdan erken ayrıldı. O gittikten sonra Hazal'ın garip davrandığını, bu işe bir çözüm bulmamız gerektiğini konuştuk uzun uzadıya. En sonunda verdiğimiz karar farklı bir eve çıkmak oldu. Betül, Nuray ve ben ev tutacaktık. Aradan bir hafta geçmiş, Hazal yokken ders çıkışlarında kiralık eve bakmıştık. En sonunda kampüse yakın ancak ıssız sayılabilecek bir yerde ev bulmuştuk. 3 katlı evin giriş katıydı bu. Diğer iki katında da öğrenciler kalıyormuş. Hazal gelmeden yurttan ayrılıp eve taşınmayı planladık. Bu konuyu Hazal'a kimin söyleyeceğini düşünüyorduk.
Betül ben söylerim diyerek görevi üstüne aldı. Ben de ama lütfen nereden ev tuttuğumuzu Hazal'a söyleme, bilmesin adresimizi dedim. Arayıp konuştuğunda gayet anlayışla karşıladığını söyledi. O gün akşama kadar evin su, elektrik ve soba işlerini hallettik. Akşam evi temizleyip eşyaların gelmesini bekledik. Eşyalar gelince herkes odasına yerleşti. Gece o kadar yorulmuşuz ki hepimiz yattığımız yeri beğenmiştik. Öğlen yurttan bütün eşyalarımızı toplayalım diye düşündük. Sabah yine derslere katılıp öğlen dersler bitince de yurda gidip kalan eşyalarımızı da topladık. Artık yurtla da Hazal'la da bir bağlantımız kalmamıştı. Aradan 2 ay geçmişti. Sabah okul yoluna koyulduk. Vardığımızda dersten önce kantine girip çay alıyorduk. O sırada arkamızda oturan bir grup öğrencinin devlet yurdunda intihar olmuş diye kendi aralarında konuştuklarını fark ettik. Tam o anda telefonum çalmaya başladı. Bu yurttan Eda isminde bir arkadaşımdı. Telefonu açtım. Efendim Eda. Eda hemen konuya girdi. Olanları duydun mu? Hazal intihar etti dedi. O anda beynimden vurulmuşa döndüm. Kilitlenmiştim adeta. Hayır dedim şaşkınlıkla. Odasından kendini aşağı attığını söyledi. Telefonu kapattıktan sonra arkadaşlarım benim şaşkınlığımı anlamak için bakıyorlardı. Onlara da Hazal'ın intihar ettiğini söylediğimde şok oldular. Derse girmekten vazgeçip kantinde oturup kalmıştık. Her ne kadar ondan kaçmak için çabalasak da geçmişte yaşadığımız şeyler bizi derinden üzmüştü açıkçası. Kimse yorum yapmak dahi istemiyordu. Kim bilir ne derdi vardı bu kadar. Bir insan kendi canını alacak kadar ne yaşadı acaba diye düşünüp durduk. Neredeyse gün boyu kantinde oturmuş, derslere hiç girmemiştik o gün. Haftalarca okulda bu konu konuşuldu. İlk yılı bitirmiş, yazın herkes memleketine gitmişti. Ailemi göreceğim için çok mutluydum. Bir yandan da bir yılda neler yaşadığımı kafamdan geçiriyordum. Otogara gelip otobüsten indiğimde babama kucak dolusu sarıldım. Çok özlemiştim. Eve doğru yola koyulduk. Eve gelmiş, kardeşim ve annemle de hasret gidermiştim. Okul açılana kadar doyasıya tadını çıkardım tatilin. Ev tuttuğumuz için babamla birlikte dönüyorduk Konya'ya. Hem de gelirken yiyecek ve malzeme de getirmiştim.
Sonuçta öğrenci evinde her zaman her şeye ihtiyaç vardı. Babam benimle o gün burada kaldıktan sonra ertesi gün dönmüştü Ankara'ya. Aynı gün Betül de Adana'dan gelmişti. Nuray 2 gün sonra gelecekti. Betül'le o gün yazın nasıl geçtiğini, neler yaptığımızı konuşarak geçirdik. Akşam olduğunda kahve yapıp balkona oturduk. Balkon manzaramız normalde adeta deniz düzlüğünü andıran uçsuz bucaksız bozkırlardı. Akşam vakti olunca da karanlık resmen orayı deniz gibi gösteriyordu. Sessiz sedasız ortamda kahvemizi içip sohbet ediyorduk. Karşıya baktığımız esnada koyu bir gölgenin karanlığın içerisinden ayırt edilecek şekilde hareket ettiğini gördüm. Hareket sabit bir hızda ya da düzenli değildi. Rüzgarda savrulan yaprak misali çok değişken hareket ediyordu. Buna anlam verememiş, Betül'e de göstermiştim. Ürpermiş olacak ki kahve bardağını eline alıp "Hadi yeter bu kadar balkon keyfi, içeri girelim" dedi. Seri bir şekilde malzemeleri toparlayıp içeri girdik ve kapıyı kilitledik. O gece odalarımıza girip yataklara geçmiştik. Ben biraz kitap okuduktan sonra ışığı söndürüp uyumak üzere gözlerimi kapatmıştım. 5 dakika geçmiş veya geçmemişti. Dışarıdan gelen yürüme sesi uykumu kaçırmaya başlamıştı. İlk başta komşulardan birinin olduğunu düşünsem de saatin geç olması bu düşüncemin yerini korkunun almasını sağladı. Sesi resmen dinliyordum. Giriş katında yaşadığımız için bu sesi umursamadan geçemedim. Ses bir o yana bir bu yana yürüyor, hiç durmuyordu. Çıkıp bakmayı boş ver, camdan dahi bakmaya cesaretim yoktu. Bir süre sonra ses kesilmiş, galiba her kimse gitmiştir diye düşünecekken odamdaki balkonun demir parmaklıklarından gelen ses yatağımdan fırlamama sebep oldu. Sanki birisi elindeki demiri balkonun demir parmaklıklarına sürtüyor, bilerek ses çıkarıyordu. Işığı yakıp yan odamdaki Betül'ü de uyandırdım alelacele. Ona da durumu söylediğimde benim odama gelip sesi dinlemeye başladı. O da dehşete düşmüş, pencereden bakma cesaretini bulamamıştı. Hemen bahçe ve apartmandaki işlerle uğraşan Rahmi amcayı aradık. Evin dışından birisinin rahatsız ettiğini, hemen gelmesinin mümkün olup olmadığını sorduk. Sağ olsun ikiletmeden gelmiş ve birlikte dışarı çıkmıştık. Ne bir insan ne de hayvan vardı. Tamamen her yeri kontrol ettikten sonra eğer biri yaptıysa bizim geldiğimizi görüp kaçmıştır dedi. Bir daha olursa ben polisi ararım. Siz merak etmeyin. Telefonum hep açık olacak dedi.
Rahatlayamasak da eve girip her yeri kilitlemiş, diken üstünde bir gece geçirmiştik. 2 gün sonra Nuray da gelmişti. Nuray geldikten bir hafta sonra yine balkon keyfi yapıyorduk. Bayağı uzun sohbetin ardından odalara geçtik. Odama geçtiğimde dolabımın kapağının ve yorganımın açık olduğunu fark ettim. Şaşırmış ve odadan çıkmıştım. Kızlara bu odaya hanginiz girdi diye sordum gülerek. Ne girmesi diye anlam veremeden baktılar bana. Dolabın kapağının açık ve yorganın dağınık olduğunu söylediğimde yanlış hatırlıyor olabilir misin diye sordular. Gayet net hatırlıyordum halbuki. Düzen takıntım olduğu için her şey gayet nizami olurdu odamda. Şaşkın şekilde odama geri döndüm. Yine biraz kitap okuduktan sonra ışığı söndürüp hızlıca uykuya daldım.
Zeliha.
Kulağımda yankılanan bu ses gözlerimi açtı. Karanlık odada kapım kapalı ve görebildiğim kadarıyla da hiç kimse yoktu. Acaba bizim kızlar mı seslendi diye düşünürken arkamdan gelen esinti vücudumu sarmıştı. Balkonun kapısı tam arkamda kaldığı için dönüp kapıya doğru baktım. Allah'ım, bu nasıl olur? Balkon kapısı açık ve tam kapıdan bana bakan Hazal'ın ta kendisiydi. Tekrar konuştu. Bu evde ben de olmak isterdim. Bunu duyduğum an bağıra bağıra yatakta çırpınmaya ve odadan kaçmaya çalıştığım esnada uyandım. Hava aydınlanmış, kızlar sesimi duyunca odama gelmişti. Gördüğüm kabusu anlattım. Aynı gece diğer ikisi de Hazal'ı görmüş rüyasında. Benim gördüğüm kadar olmasa da onlar da etkilenmiş rüyasından. İlerleyen günlerde buna benzer durumları yaşamaya devam ettik. Resmen uyumak bize ızdırap olmaya başlamıştı. Bu yaşananlardan biraz uzak kalmak için Kapadokya gezisi düzenleyen bir tura katıldık. 2 gün düzenlenen tur için hazırlıklarımızı yaptık. Yola çıktığımız anda hepimizin havası değişmişti. Oraya vardığımızda eşyaları kalacağımız odaya bırakıp yemeğe çıkmıştık. Tatil çok güzel geçiyor, kafamızdaki kötü düşünceler tamamen siliniyordu. Burası resmen doğa harikası olduğu için bol bol fotoğraf çekildik. Bayağı yorulmuştuk ayrıca. Dönüş için tekrar yola çıktık.
Otobüs gece vakti kampüse giriş yaptı. Evimiz yakın olduğu için biz oradan yürüyerek geçecektik. Bavullar elimizde eve kadar gidip kapıyı açtık. Herkes yorgun olduğu için odalara geçip direkt uyuyacaktık. Odanın kapısını açtım ve içeri girdim. Koridor ışığı yandığı için oda kapısının penceresindeki buzlu camdan gelen ışık benim görmem için yetiyordu. Bavulu açıp eşyaları yerleştirdim. Üzerime giyeceğim kıyafeti ayarlarken koridorun ışığını Nuray kapatıp iyi geceler deyince odanın ışığını yakmak zorunda kaldım. Dolabın oradan kalkıp kapının dibindeki düğmeye basacaktım ki o da ne? Düğmeye basacağım yerde bir el vardı ve ben o ele değmiştim. Işığı yakamamış ve yerimden zıplamama sebep olmuştu. Arkama korkuyla çevirdim kafamı. Hazal alev gibi parlayan gözleriyle dibimde bana bakıyor. Gülerken ağzı neredeyse kulaklarına değecek şekilde büyüyor. Bir güçle kapıyı asıldım. Allah'ım, kapının kolu elimde kalmıştı. Tüm nefesimle bağırdım. Sesimi duyan kızlar odanın kapısını açmaya çalışıyor ama başaramıyorlardı. Cama neredeyse kıracak şekilde vuruyorlardı. Hazal görünümlü o varlık ben yerdeyken üzerime eğilip kulağıma yaklaştı. Ben kendimi yumak haline getirmiş, delirircesine bağırıyordum. O sırada ne diyeceğini beklerken bizimkiler kapıyı açmış ve içeri girmişti. Korkudan kafamı hala kaldıramamıştım. Nuray ve Betül bana sarılmış, sakinleştirmek için konuştuğu esnada gözlerim açık balkondan karanlık araziye ilişti. Uzaklaşan bir bulut gibi giden her neyse işte o. Az önce buradaydı.